Başladı.
Evet değerli takipçiler, neredeyiz? Atatop benim köyüm. Çamlıca köyü dediğimiz burası, ön tarafı. Şurada gördüğünüzde manastır, Meryem Ana Manastırı dediğimiz manastır. Sümele'den sonraki ikinci manastır orası da. Burası da Antalya'ya bağlı Bartolomeos'un doğduğu köy şu anda. İşte buralarda ne yapıyoruz? Ata topraklarımıza sahip çıkıyoruz. Burada sözleşmeli çiftçilerimiz var. Bunlarla birlikte biliyorsunuz üretimlerimizi yapıyoruz. Her cumartesi, çarşamba günü İstanbul'a götürüyoruz. Topkapı'daki Eresin Oteli'ndeki merkezimizde İnebolu pazarında bütün bu ürünlerimizi size teşhir ediyoruz. İşte bunu yaptığımız en önemli bu işin sözleşmeli çiftçilerimizden birisi de Kazım Bozoklu. Merhaba Kazım.
Merhaba hocam.
Nasılsın?
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Bakın Kazım böyle çok güzel. Beni takip etsen kamera. Gördüğünüz gibi biraz sonra seraya gireceğiz. Burada tamamen kendisinin yetiştirdiği biber, patlıcan, salatalık, domates, kavun, karpuz ata tohumlarına sahip çıkıyor. Evet Kazım, ne diyorsun? Bir iki söz söyle bakayım. Gel yanıma şöyle. İnsanlık bir tanısın Kazım'ı. Kazım yıllarca bu işle uğraşıyor. Kendisi hakikaten yıllar önce görüştüğümüzde bir gayreti vardı. Solucan gübresi ilk çıktığında solucan gübresi yetiştiriyordu. Bilgi alışverişinde bulunduk. Anlattık kendisine, böyle yap, şöyle yap, şunları üret ve bu yolu tuttu. Bugün çok şükür Kazım Bozoklu deyince Fide'de tek isim. Bütün ata tohumlarımızı, çay domatesi, kıyı domatesi, kıyı salatalığı, dikenli salatalık hepsini, biberimizi yetiştiriyor. Memnun musun bu işten?
Memnunuz hocam, çok şükür.
Evet. Dinleyelim seni.
Elimizdeki yerli atı tohumlarını solucan gübresiyle birlikte burada fide haline getirip bu işe gönül vermiş tüketicilerimizle buluşturuyoruz.
Evet. Peki görelim bakalım. Şimdi sizi içeride bu yaptığımız, bizim pazarlarımızda da satılan, bu gördüğünüz size ulaşan ata tohumlarını hep beraber birileri konuşur, birileri üretir. Kazım geç bakalım. Evet, bu ara Kazım'ın babası da burada. Bizim seralarımızın kuruluşunda kendisinin çok emeği geçmiştir. Teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil hocam.
Böyle bir başlayalım geriye doğru.
İstomesinde.
Evet.
Karpuzumuz var hocam.
Burada yakınlaştır. Bak şöyle gördüğünüz gibi bunlar bu bölgeye mahsus, genelde Bafra stili, biraz geç çıkan.
İsmail Karpuzumuz var.
Hem bizi al kameraya hem onu al böyle genişten.
Bunlarımız var.
Evet, karpuz şu anda yetiştiriyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda ata tohumu karpuzlarımız burada. Kavun var. Kavunu görmeyenler için. Bakın burada yine çok güzel kavunlarımız var bu bölgede.
Patlıcanımız var.
Evet, patlıcanımız var. İleride daha şeyini göreceğiz. Bu patlıcan da bizim yine ata tohumu patlıcan. Bunun özelliği biliyorsun.
Mor oluyor, sert oluyor.
Mor.
Yani piyasada gördükleriniz değil işte. Bizim pazarlarımızda satılan gerçek patlıcan bu. Bunun içindeki azot miktarı bedendeki bir takım toksinleri atmada, gece terlemelerinde radyoaktif çözücü özelliği var bu patlıcanın. Onun için bu patlıcanı biz yaşatıyoruz ve yaşatmaya da devam edeceğiz inşallah.
Devam edeceğiz inşallah.
Domateslerimiz var ama esas burada. Evet, bu ne domatesimiz şimdi? Bir tane alalım. Çay domates dediğimiz.
Çay domatesi, dilim domates hocam.
Evet.
Pembe dilim domates.
19 dilimli. Şöyle hepimizi birlikte al. 19 dilim olan kıvrımlı, ince kabuklu, kokulu, Orta Asya'dan gelen sert, soğuğa dayanıklı işte gördüğünüz çay domatesi. Burada kıyı domatesi dediğimiz kayı domatesi aslında. Orta Asya kayı, kıyıya dönmüş çay domatesi. Yani sahil kısımda yetişen burada. Bakın gördüğünüz gibi bunu da yine sizler için ürettik. İşte burada patlıcanlarımızın biraz daha büyümüş halleri. Evet. Bu da çok ilginç.
Karpuz.
Evet, değişik bir karpuz. Gördüğünüz gibi sortu değişik, bu bölgede bunu yaptık. Yine biberlerimiz var. İddialı olduğumuz en önemli bir şey de biber. Mesela top biberimiz, değil mi?
Evet.
Turşuluk, bunlar küçük yuvarlak oluyor. Top biber. Bunlar yine
Bunlar da hazır olan serinin devamı hocam. <coughs> Yetişkin hallerinde şu an bu şekilde devamı getiriyoruz.
büyüdükçe bir ileriye alınıyor. İlk giren ilk çıkan metoduna göre. Farklı zamanlarda yapıyoruz ki sezon uzasın diye.
Evet.
Onun için siz de ekimlerinizde mesela bu hafta ekin, bir iki hafta sonra ekin, bir ay sonra ekin. Ona göre ürünü işte Eylül, Ekim, Kasım'a kadar alabilirsiniz diye söylemek istiyoruz. Yine biberimiz aynı şekilde değişik bir biber.
Uzun salatamız hocam.
Evet, bu gördüğünüz salatalıkta Türkiye'de ilk defa bu bölgede yetişen yaklaşık 60-80 santime kadar yetişen yine kıyı salatalığı, dikenlisi bu, değil mi?
Dikenlisi.
Bu dikenli, bir de dikensizleri var.
Dikensimiz orada.
Evet, burada gördüğünüz gibi aynı gibi görüyorsunuz ama bakın kara topraktan ne oluyor? İki tane ayrı. Biri dikenli, bu da buradan görebiliyorsunuz. Allah her şeyi gösteriyor. Şöyle dibine doğru yanaş. Gördüğünüz gibi bakın buradan dikenlerini görüyorsunuz. Ama bunda böyle bir diken yok. İşte bu da diyor ki ben dikenli olacağım. Bu diyor ben olmayacağım diyor. 40, 50, 60 santim işte esas salatalık bu. Sizin piyasada yediğiniz salatalıklar geni değiştirilmiş maalesef daha sonra oluşturulmuş salatalıklar. İşte biz bunu üretip sizlere gönderdiğimiz bütün tohumlar bunlar. Fideleri de elimizde mevcut.
Evet. Bunun dışında yine domateslerimizin pek çok türleri var. Yine burada biberlerimiz var. Boy boy patlıcanlarımız var. Bakın değişik boy patlıcan domateslerimiz var. Tabii bir anda sezon bitmiyor. Haziran'ın sonuna kadar bu domatesleri dikebiliyoruz. Serada erken dikimde erken ürün alınıyor. Dolayısıyla her boy domatesimiz ve gördüğünüz gibi patlıcanlarımız burada. Yine bu domates farklı biraz. Evet. Çeri.
Salkım çeri.
Çeri. İşte bunları da çeride üretiyoruz. Bunlar bir kolda 7-8 tane oluyor bu çeriler. Bakın şekil olarak bu. Ama mesela bu da domates. Bunda ise tek tek oluyor. Sert, tek domateslik çeri domateslerimiz. Yine burada da salatalıklarımız var. Bunlar da çok değişik. Normal salatalık. Yani piyasada satılan dikensiz yetişen sortlarımız değil mi?
Evet hocam.
Evet, burada gördüğünüz gibi en büyükler en başta, küçükleriye geriye doğru satışlar buradan yapılıyor.
Yanında bir seramız var.
Siz de şayet İnebolu'da yolunuz düşer gelirseniz Yerne köyündeki Dikili yeni adıyla Kazım Bozoklu'nun internette şeyin var.
Fide Seram 37 Instagram sayfamız var hocam.
Heh. Bir daha söyle.
Fide Seram 37 ismiyle Instagram sayfamız var.
Evet, sayfasında ziyaret edin. Bunlar bizim pazarlarımızda her çarşamba burada üretilen mallar alınıyor, getiriliyor İstanbul'a. Ama İstanbul'da olmayanlar bunları sipariş edip de bu şekilde alabilirler. Evet, şöyle geri çık biraz. Şöyle dükkanı bir görüntüle bakalım. İşte gördüğünüz gibi burada kavunumuzdan karpuzumuza kadar biberin çok değişik çeşitleri. Mesela biz top biber dedik ama kapya biberinden, acı biberinden, sivri biberinden, dolma biberine kadar bütün biberlerimiz de mevcut. Domatesimizin 5 çeşidi mevcut. Karpumuzun 3 çeşidi mevcut en azından. Salatalık 5 çeşitimiz var yine bu şekilde. Patlıcanımız var yerli sortta. Artı diğerlerine gerek duymuyoruz. Tabii ki yerli bamyamız var bizim. İri uzun bamya. O da çok kıymetli ve keyfiyetli. İşte birileri konuşur, birileri üretir. Bakın biz 755 adet ürün ürettik. Bir de bu sözleşmeli çiftçilerimizle İstanbul'da pazarımızı kuruyoruz. Bunlar önemli şeyler. Kim yapıyor bunları? İşte bu toprakların Oğuz neslinin evlatları yapıyor. Kayının kültürünü kim yaşatıyor? Oğuz Türkleri, bizler yaşatıyoruz. Salatalık, domates, çıtır biberimizde. Çıtır biber görmedik bizim yerli biberimizde.
Yanında da bir seramız var hocam.
Heh, geçelim oraya. Evet, devam ediyoruz yayınımıza. Yan seramıza.
Şunlar bırak.
Kazım geç.
Sonra yeşil çelenk yerde.
Evet, şöyle.
Sarımsak hocam.
Evet, yerli Taşköprü sarımsağını küçük olarak burada üretiyoruz.
Taş köprü sarımsak. Burada daha çileklerim var.
Dışarıda bakın bu çilek türleri. 11 çeşit çilek gördüğünüz gibi. Dağ çileklerinin değişik türleri. Bakın burada bunların kokuları, renkleri hepsi çok farklı. Saray çileği, kokulu çilek. Bunları da alıp balkonunuzda, evinizde yetiştirebilirsiniz.
Sakız kabağı.
Evet.
Kızartmalık.
Kabak, küçük beyaz kabak dediğimiz kabağımız var burada.
Çileklerimiz mevcut.
Çilek türlerimiz.
Diktiğimiz
Ürünlerin dışarıda biraz büyütülmüş hallerini yine burada görebiliyoruz. Evet. Biberler, değişik biber türleri. Evet.
alabilirsin bir yeşillik.
Evet, işte burada da yine daha farklı bölgede biraz daha büyütmek için değişik şekliyle ürünlerimizle sizlerin hizmetindeyiz. Evet, bunu ne diye merak etmeyin.
Roka.
Evet, roko, tere, bakın balkonunuzda şöyle biraz geri al. Küçücük bir kasanız olsa bunun içine rokanızı, marulunuzu, terenizi, bir iki domatesinizi, sarımsağınızı dikerek sağlıklı bir hayat yaşamanız mümkün. Artık bu koronadan sonra böyle olacak. Herkes küçük bir bahçe balkonunda en azından şöyle kutularımızda şöyle balkonunuza kutu koyun. Tabii çiçek de güzel ama bakın şurada gördüğünüz 50 kök biber var. Buraya 10 tane biber dikin, sizin bir yıllık biberiniz buradan çıkar. Bir biberin tohumundan bir biber ağacı oluyor. Bir biber ağacında 25'e yakın biber çıkıyor. Allah o kadar rahim ve gafur ki, merhametli ki bize ne yapıyor? Bire bin veriyor diye söylemek istiyorum. Evet, domates gördüğünüz gibi işte çay domatesi. Mutlaka en azından bir domates, biber ve salatalık ekerek roko, tere, maydanoz, bilhassa tere insanlık için şifadır diye söylemek istiyorum. Bundan sonraki gelecek yaşantınızda bağışıklık sisteminizi güçlendirmek, sebzeler temizleyici, meyveler besleyicidir. Temizlenmek için bu gördüğünüz bu tabi ürünlerden istifade edin diyoruz. Her çarşamba gün Topkapı'daki yaşam merkezimizde İnebolu pazarımıza gelerek bütün bu ürünlerimizi mevsimine göre tedarikini olabilir. İnternetten yine bizlere ulaşabilerek hem fideleri hem de tohumları tedarik edebilirsiniz. Evet, son sözlerini söyle, insanlığa bir mesaj ver Kazım bakalım.
Araç hocam.
Evet.
Tüm ürünlerimizi katı ve sulu solucan gübresi.
Şuraya geç, şuraya. Manzara düzgün olsun. Gel buraya sen. Gel şöyle şuraya geç. Şöyle denize. Evet, doğduğumuz topraklara.
Tüm ürünlerimizi katı ve sıvı solucan gübresiyle yetiştiriyoruz yani. Başka da hiçbir şeye ihtiyaç duymadan.
Evet, bir tane solucan gübresi hemen var mı yanımızda?
İçeride var.
İçeride. Şimdi toprakla beraber solucan gübresi biliyorsunuz. Niçin solucan gübresi? Kazım'a önem vermemizin sebebi de o. Çünkü bakın gördüğünüz gibi şu an yaklaş.
Görüntü bile zaten hocam.
Kara bir toprak burada sipsiyah. Bu solucan ne yapıyor? Toprağı buradan ağzıyla yiyor, kıçından mineralli olarak bırakıyor. İşte bu insanlığın kurtuluş reçetesidir. Solucan dünyada ama sizin çevreye attığınız kirli atıklar, kemtrellerle bırakılan havadaki o alüminyum ve diğer silikatlar çöktükçe doğa kirleniyor. Solucanlarımız ölüyor. Çevreye verilen kirli atıklar, atılan kimyasallar da tarlalara böcek öldürücülere atılan kimyasallar solucanları da öldürüyor.
Evet, karıncaları da öldürüyor.
Karıncaları da öldürüyor. Bunların işlevleri yok olunca orada bir daha tarım yapamıyorsunuz. Bakın çevreyi kirletmeyin. Bu yağmurlar, dolular niye yağıyor? Neden oluyor? İklim niye bozuluyor? Hocam derdi ki arı nesli yok olursa insan nesli 5 yılda yok olur. Dölleme. Solucan da bu işi toprakta yapan. Onun için solucan gübresini mutlaka alıp kullanın. Yine solucan gübresinde Kazım kardeşim üretiyor. Aynı internet hattından evinize, yerinize de isteyebilirsiniz. Bakalım şu solucan gübresine bir gördük ama bir de şöyle, evet, gördüğünüz gibi kıpkırmızı kokulu çileklerimiz. Evet. Şöyle bir çıkaralım solucan gübresini. Şöyle koy. Bakın burada şöyle içine gel. Yaklaş, gördüğünüz gibi bakın toprak o kadar yumuşamış ki bu hayvanın ağzından giriyor, kıçından çıkıyor. Önemli içinde bütün toprağa lazım olan 84 tane mineralin içindeki nasıl?
Seyirciyi de al. Seyirciyi de alacağım ve
Evet, seyir. Köyümüzde bu işte uğraşan arkadaşlar hepsi.
Çek şahsı.
Sen de topu bırakacaksın. Topçu popçu ol. Tamam mı? Hayat burada. Topta popta bir şey yok.
Hocam hoş geldin.
Sağ ol. Teşekkür ediyoruz. Köylülerimiz burada. Evet, gel böyle.
Gölge.
Sen geç oraya. Kameraman biraz ilk tecrübesi bugün. <laughs> Köyümüzde, köylülerimizle beraberiz. Evet, neredeyiz? Yerne eski adıyla Dikili. Yerne'deyiz. Eski grup yolu burası. Hakikaten bu bölgemizde maalesef dağlık olduğu için ancak böyle bahçe ürünleri yapılabiliyor. İşte ben hep karşıdaki Çamlıca köyü benim köyüm. Oradan buralara bakardım böyle.
Yerneliler, Dikililer evlerini koruyorlar, bahçelerini koruyorlar, sera üretimi yapıyorlar. İşte İstanbul Topkapı'da pazarda yediğiniz ürünler bu geleneksel metotlarla, bu gördüğünüz gibi <coughs> solucan ve tabii gübrelerle sizler. Onun için Kazım Bozoklu kardeşimi bizi izlemeye devam edin. Bir saat sonra da Çamlıca'da bunların ekildiği arazilerden sizler de görüntülerle paylaşacağız. Allah'a emanet olun.
Ayağınıza sağlık hocam. Teşekkür ederiz.
Sağ ol hocam, Allah razı olsun.